Merhaba İkizler Burcu ve özellikle de yükselen burcu ikizler olanlar, Kasım iki bin yirmi yılının gökyüzü enerjilerini ve F C T R hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Kasım ayına özellikle Ekim ayının son gününden kalan bir dolunayın etkisiyle başlıyoruz. otuz bir Ekim'de Boğa burcunun sekiz derecesinde Bharani takım yıldızında bir dolunay gerçekleşti ki özellikle bu ayın ilk haftası bunu gözlemliyor olacağız. Bu kapanış sizin on ikinci ev konularınızla ilgili, yani ruhsal olarak tedirgin olduğunuz ve birçok böyle sizi endişeye sürükleyen konunun tamamlanarak ilerlediği bir ay olacak. Bu ay çoğu gezegen ileri harekete başlayacağı için birçok konunuz, birçok böyle sürüncemde kalan olayların da netliğe kavuştuğu bir ay aslında. otuz bir Ekim'deki bu dolunay özellikle Bharani'nin doğasında gerçekleştiği için çok sonuç odaklısınız. Ruhsal olarak böyle daha iyi, daha dingin hissetmek adına ve belirsiz olan konularla ilgili girişimler yapmak, artık tamamlamak, birçok böyle rahatlatıcı, daha ruhsal olarak rahat hissetmeniz adına birçok döngüyü tamamlıyorsunuz anlamında bir etki. üç Kasım'da da Merkür ileri harekete başlayacak. Merkür sizin beşinci ev konularınızla ilgili ileri harekette. Bu özellikle aşkla ilgili konularınızda böyle iletişimsel bir problem yaşadıysanız problemlerin önünün açılacağı, artık böyle daha iyi bir iletişimle e, gönül ilişkisi içerisinde olduğunuz insanla e, konuşarak, iletişime geçerek ilerleyeceğiniz anlamında. Ama bu terazinin son derecelerinde olduğu için özellikle daha bir sonraki eve etki edecektir. Özellikle iş hayatı ile ilgili gündemlerinizi de yine böyle iletişimsel olarak güzel etkilerle dolu. Sonra üç Kasım'da ki bu etkiden hemen sonra dokuz Kasım'da ve on dokuz Kasım'da Venüs'ün ilk olarak Mars'ta bir karşıtlığı, sonra Satürn'e de bir kare açısı olacak. Venüs bu ay biraz stres altında, baskı altında, doğası biraz değişmesi gerektiğinin bir göstergesi anlamına geliyor bu. Venüs sizin beşinci ev konularınızı ilgilendirdiği için özellikle aşk ve çocuklarla ilgili hangi döngüdeyseniz, evli bir bireyseniz çocuklarınız ve onlarla ilgili iletişiminiz ya da gündeminiz. Eğer aşkla ilgili böyle gönül ilişkisi içerisinde olduğunuz bir birey var ise bu konular ya da sanatsal böyle el işleriyle ilgili bir sektördeyseniz, yani tamamen el sana, elle ilgili sanatlar, işte kuaför vesaire, bunlar da yine buna dahildir. Bu konularla ilgili Venüs burada güzelleştirmek ve rahatlatmak adına aslında burada bu konuları. Ama ilk olarak Mars'la bir karşıtlığı olacak. Bu karşıtlık aşk konusundaki beklentilerinizde fazla tutumunuzdan kaynaklı hırslı, öfkeli, ani gelişen bir üslupsal krizi tetikler. O yüzden daha stabil kalmak daha mantıklı olacaktır. Sonra Satürn'le bir kare açısı olacak ki Venüs'ün doğası Satürn'le çok zıttır. Venüs daha naif, daha tatlı bir enerjidir. Satürn daha disiplinli ve özellikle duyguların böyle mantıksal bir forma taşıması adına baskı uygular. O yüzden burada Venüs Satürn'le karşıtlığında birey genel olarak duygulara daha mantığa evrilmiş olma ihtimalinin yüksek olduğu bir etki anlamına geliyor.
Örneğin çocuklarla ilgili iletişiminizde de ilişkinizde evli bireyler için tabii ki bu çocuk konuları daha böyle disiplinli, onlarla ilgili iletişimde duygusal noktalar birazcık bir köşede kalma ihtimali yüksek, mantıklı bir tutum yol izlemek. Ya da gönül ilişkileriyle bir gündeminiz var, işte aşk vesaire. Bu konularla ilgili fazla mantığınız ön planda oluyor ya da bu, bu mantıktan kaynaklı belki gönül ilişkisini reddediyor olabilirsiniz. Bu şekilde bir etki anlamına geliyor bu beş ve diğer akıda gerçekleşecek olan bu kare ve karşıt açıların anlamı. Sonra bu ayın en önemli gündemlerinden biri olan Jüpiter'in Plüton'la kavuşumu. Jüpiter insanın hayal dünyasında aslında hayal edip istediği, belki de duasında bulundurduğu konulardır. Plüton ise daha gerçekçi, daha böyle stresli, gerçeği çok böyle üslupsal olarak güzel bir şekilde ifade etmek değil de daha böyle yüzüne vurmak gibi bir etkidir. Plüton daha serttir doğası gereği. Şimdi bu iki gezegen kavuşum halinde olacak sizin sekizinci evinizde. Jüpiter Plüton'la kavuştuğunda değiş, dönüş, artık oraya baktığın o hayallerin o ütopikliğinden kurtul anlamında. sekizinci ev özellikle böyle eşin ailesidir. Eşinizle ilgili gündemleriniz ya da eşinizin işi ve geliri, eşle ilgili her türlü konu ifade eder evli bireyler için. Ya da burs konuları, hazır gelen para babamızdan ya da diğer insanlardan hazır gelen paraları da ifade eder. Miraslarla ilgili gündemleri olan bireyler, özellikle bu konuları mal paylaşım, mal bölüm, bu konuların tamamıyla ilgili artık kafanı değiştir, düşüncelerini değiştir, bakış açını değiştir, e, yaptığın hatalarda ısrarcı olma etkisidir bu Jüpiter ve Plüton'un kavuşumu. Burada özellikle bu konularla ilgili bir gündemimiz var. Hala bir sonuca ulaşmadı ya da siz fazla ütopik şeyler hayal ediyorsunuz. Örneğin mal paylaşım var. E, daha fazlasını düşünüyorsunuz. Ya da e, bursta daha maksimum, daha iyi bir e, babanızdan ya da burs beklediğiniz konularla ilgili daha fazla bir şey hayal ediyorsunuz. Ya da eşinizin ailesi ya da eşinizden beklentileriniz konusunda fazla hayalcisiniz. İşte bunları daha mantık çerçevesinde bir zeminde düşünmeniz adına adeta Jüpiter ve Plüton böyle yüzünüze olayları çarparak hani olaydaki gerçekliği kavramanız adına bunu yapacak. O yüzden bu Jüpiter-Plüton kavuşumu çok önemli, çok önemli döngüleri de başlatan bir etkisi var. Konularla ilgili bahsetmiş olduğum konularla ilgili biraz daha böyle mantıklı olmaya gayret edin. Çünkü Jüpiter hayal kurdurtur. Hani bir şeyleri fazla abartıyor ya da fazla beklentideyseniz beklentilerinizi minimalize edin anlamına geliyor. Sonra on beş Kasım'da Akrep Burcu'nun yirmi üç derecesinde Vishakha takım yıldızında bir yeni ay gerçekleşecek. Bu yeni ay çok olumlu ve güzel. Özellikle altıncı ev konularınızla ilgili adeta böyle konforunuz ve aniden gelişen bir olayla birlikte bir yeniliğiniz mevcut. İş hayatı ile ilgili uzun zamandır bir iş düşünen bireyler için, iş arayan bireyler için ani gelişen bir işin içinde buluyor olabilirsiniz kendinizi. Hemen böyle bugün arayıp yarın gel başla gibi.
İşle ilgili bir yeniliğiniz söz konusu. Vishakha takım yıldızı şimşekle çok ilişkili bir takım yıldızı. O yüzden bu nakşatrada gerçekleşecek olan yenilikler çok ani olur. Birey böyle çok öngöremez. Hemen bugün oldu yani hemen başladı gibi bir etki. Özellikle altıncı evinizde olduğu için işle ilgili böyle bir iş planlıyor, iş arıyorsanız işte aniden gelişen hemen böyle başlayacağınız bir iş olma ihtimali çok yüksek Vishakha takım yıldızında. Özellikle burada böyle daha istikrarlı bir gezegeniniz var ise bu iş aslında uzun vadede de olma ihtimali çok yüksek. Uzun yıllara sirayet edecek bir iş başlama ihtimaliniz de çok yüksek. Eğer işle ilgili bir e, girişiminiz yok, rutin e, başka gündemlerle mi e, uğraşan bir bireyseniz beden sağlığınız noktasında da bir yeniliğiniz mevcut. Sağlıklı bir hayat adına, sağlıklı bir döngüye girmek adına ya da uzun zamandır zararlı bir alışkanlığınız var ise bununla ilgili artık kapatıp e, zararlı alışkanlığı bitirip sağlıklı bir hayatın yeniliğini yapıyor da olabilirsiniz. Bunu aniden insanların belki de sizden hiç gözlemlemediği, hiç beklemediği şekilde bir anilikle yapma ihtimalinizin yüksek olduğunu gösteriyor. Hastalıklarla ilgili böyle bir uğraşınız, bir tedavi yöntemine gitmek ya da hastalıklarla ilgili bir çözüm yolu bulmak, bu konularla ilgili bir belirsizliğiniz var ise Vishakha takım yıldızı da bunu, bu konularla ilgili bir yeniliği söz konusu yapabilir hayatınızda. Güzel bir yenilik mevcut on beş Kasım'da. Sonra diğer bu ayın son gününü etki edecek bir dolunay, aslında güçlü bir ay tutulması gerçekleşecek otuz Kasım'da. sekiz derece İkizler Burcu'nda gerçekleşiyor. İkizler yay aksındaki zaten e, kuzey güney ay düğümleri bu akıda olacak e, her türlü yeni ay ve dolunayın çok köklü, çok büyük etkilerle e, olma ihtimalini gösteriyor ki bu güçlü bir ay tutulması. Rohini takım yıldızında gerçekleşiyor bu kapanış sizin birinci evinizde. Aslında birinci evinizde olduğu için e, özellikle İkizler Burcu, sizin yükselen ikizler olanlar, birinci evinizdeki kuzey ay düğüm sizin birçok konuda e, bu özellikle önümüzdeki döngülerde çok şanslı, güzel gelişmeler, güzel fırsatlar siz girişimci olduğunuz müddetçe sizin önünüze gelecektir. İşte bu tamamlanma, bu takım yıldızında e, Rohini'deki tamamlanma sizin konforunuz, daha böyle yaratıcı, rahatınıza düşkün ve özellikle maddi güvenliğinize odaklanarak yapıyorsunuz. Refahınız, konforunuz, maddi güvenliğiniz sizin için çok önemli ve bundan kaynaklı bir tamamlanmaya, e, olaylarla ilgili gündeminizde bir sona geliyorsunuz. Tamamlıyorsunuz, kapatıyorsunuz. Bu özellikle akademik bir döngüdeyseniz tezimi verdim, kapattım, bitti, artık akademik döngüye geçiyorum. Ya da böyle bir gündeminiz yok ise işte hayatla ilgili genel meşguliyetinizde maddi güvenliğinizi çok önemseyerek bir tamamlanmaya, bir sona gidiyorsunuz anlamında bir etki. Ebced değeri hesaplamaları sonucu sizin için özellikle ya basıt esması çıktı yetmiş iki defa söylenmesi gerekiyor. Diğeri de Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu da alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun anlamında bir ebced değeri çıktı bu ay için. beş yüz ila altı yüz adet arası çekmeye gayret edin. Ya Basit esmasında yetmiş iki adet çekmeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşçakalın.